Evet, havuç mücveri yapmak istiyorum. Mücverin malum çeşit çeşit olabilir. Ee, en bildiğimiz kabak mücveri. Şimdi havuç mücveri için havuç var, soğanım var, patatesim var. Onun dışında e, bir parça kişniş tohumu lezzet için ve kimyon. Kimyon bilindiği üzere havuca çok çok yakışan bir şey. Bunları önce bir parça kavuracağım ve bunları çekerken içine atacağım. Yani soğan, havuç ve patatesi bir arada baharatla beraber çekeceğim. Ondan sonra doğru, elimle doğradığım taze soğan, taze kişniş koyacağım. Portakal kabuğu rendesi, yumurta doğal olarak bir arada tutsun diye ve aldığı kadar un, mümkün olan en az un kıvamına göre. Şunları doğrayarak, parçalayarak başlayalım. Biraz daha bundan atalım. Bunları önceden kavurmamın sebebi aromasının, yağlarını ısınıp yağlarını salsın ve aroması daha belirgin olsun diye. Malum o da benim tekniğim. Tut ve salla. Kişnişi de bunun üstüne kattım. Mis mis. Rende ve portakal kabuğu. Limonun suyundan da koyacağım. Belli bir asidite dengesi yaratmak için. Doğramalar bitti. Şimdi tuz, zeytinyağı, yumurta. Şimdi bunu önce karıştıracağım, sonra un ekleyeceğim ve tam buğday unu ekleyeceğim. Evet, şimdi bunu karıştırdım ama bu iki yumurta buna yetmedi. Dolayısıyla bir tane daha kırdım. Tam buğday unuyla normal un farklı kıvamda olduğu için farklı işliyor. Bir tanesi daha fazla sıvı tutuyor. Daha az kullanman gerekebilir. Bir tanesi daha fazla tutabilir. Dolayısıyla ezbere davranmayın. Tıpkı yumurtada olduğu gibi koya koya ekleyin. Çok koyup sonra ay çok unlu olduğu yerine baştan az koyun. Sonra yavaş yavaş ekleyin. Artık daha fazlasını eklemeyeceğim. Şu yağda tadına bakıyorum. Yani biçimi önemli değil şu anda benim için. Dinlenirken bu un da şişecek çünkü, onu da unutmayın. Nasıl tuttuğunu anlamanın şeysi şu. Farz et mercimek köfte sıkıyorsun. Şimdi bunun da tadına bakacağım. Tuzu eksikse veya herhangi bir baharat eksikse ekleyeceğim. Bir yarım saat dinlenmesinde fayda var.
Havuç mücverini dolaba attım, dinleniyor. Tadına da baktım, o da tamam. Şimdi bir portakallı mayonez hazırlamak istiyorum. Bu portakallı mayonez için e, portakal kabuğuyla ben başlayayım. Tabii ki sarımsak. Bir parçacık ama bir parçacık, bir damlacık da portakal kabuğu yağı. Tuzu buraya koyuyorum. Biraz da paprika koyuyorum. Füme paprika ve portakal ve sarımsak hepsi birbirine çok yapışacak. Portakalın biraz da suyunu ekliyorum. Sarılarını buna ekleyeceğim. Müthiş. İçlerinin zarı çok kuvvetli. Kabuklar çok kalın değil ama zar çok kuvvetli. Ve bizim yumurtalar biraz ufak. Dolayısıyla üç yumurta koyuyorum. Ancak iki yumurtaya denk gelecek. Evet, bir tadına bakalım. Şu aşamada tuzu veyahut ekşisi bir eksiği varsa oradan, tuzu şu anda biraz fazla, ekşisi biraz az. Tuzunun fazlası için daha yağ koyacağım için onu öyle hallederim. Zaten biraz da ekşi koymam lazım. O ekşi ama artık portakal değil. Çünkü portakal çok da ekşi değil. Mücver kızartma olduğu için, evet derin yağda değil az yağda kızartacağım ama ne yaparsan yap kızartma olduğu için yanındaki mayonezin veya koyacağınız sosun her neyse biraz ekşi olmasında fayda var. Mayonez kısmı tamam. Şimdi mayonezin son aşaması buna biraz yoğurt katmak. Elimde buradan aldığım çok güzel süzme yoğurtlar var. Kenarlarını bir temizlemek gerekir böyle bir durumda. Wok kadar kuvvetli olmayan bir ocağa alıyorum. Bolca koyuyorum ama derin tava yağı kadar değil ama şöyle bir parmak yağ olmalı. Tavayı fazla sıkıştırmıyorum.
Evet. Hepsi kızardı. Saydım. otuz sekiz tane çıktı. Bir tane de yediğim için otuz dokuz tane çıktı. Demek ki otuz sekiz kırk arası bir şey çıkar. Daha büyük yaparsanız otuz beş çıkar. Her neyse. otuz sekiz tane servise giriyor. Ot salatasını da hazırladım. Nane koydum içine ama esas olarak taze kişniş var ve kırmızı soğan var. Hani e, ciğerin yanında kırmızı soğan maydanoz yeriz ya. Havuç mücverinin yanında niye nane, kişniş ve kırmızı soğan yemeyelim? Portakallı mayonezi de var. Hep söylerim. En güzeli evde. Çünkü iyi yemek evde yenir.